Pippin, Palantir'de bir an için düşmanın planını gördü. Sauron, Minas Tirith şehrini vurmak için harekete geçiyor. Miğfer dibi bozgunu düşmana bir şey gösterdi. İnsanlar sandığı kadar zayıf değil. Hala çok cesurlar. Belki de ona meydan okuyacak kadar güçlüler. Sauron bundan korkuyor. Orta Dünya halklarının tek bir sancak altında birleşmelerini göze alamaz. İnsanların tahtına bir kral oturmasını beklemeden Minas Tirith'i yerle bir edecek. Gondor'un işaret kuleleri yanıyorsa Rohan savaşa hazır olmalı.
Söylesene, neden bizim yardımımıza gelmeyenlerin yardımına gidelim? Gondor'a ne borçluyuz?
Kılıç! Şunu iyi anlayın. İşler artık geri dönülemeyecek bir noktada.
Ziya Bey haklı Nizamettin. Bu konseyin meselesi.